Herkese selamlar. Ben Oyun Doktorlarından Doktor Erkek. Bugün sizlerle beraber Hearthstone'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, internette e, bir Face Hunter deck'i buldum ve e, bu Face Hunter deck'iyle e, on beşe kadar geldim. on beş rank'e kadar geldim. Ee, şimdi ise daha da şey yapacağız. Bu videoda böyle devam edeceğiz. Bir tane maç atacağım sadece. Ee, onun dışında bir şey yok. Solda e, kullandığım deck'i görebilirsiniz arkadaşlar. E, tamamen face. Yani şey yok. E, tabii ki de face yapacağız da e, genelde face'e gideceğiz. Yani face'e gideceğiz.
Rexxar versus Jaina.
You asked for it.
Let the hunt begin.
Güzel de. Green screen'ı ayarladım ama kırmızı bir green screen. Ee, bu da tabii olumsuz etkileyebiliyor, arada sırada patlamalar olabiliyor. Hunt atmak bizim için kötü e, çünkü e, Face Hunt olduğumuz için biz de gideceğiz yani. O yüzden. Böyle yapacağım arkadaşlar. Bunun charge'ını istemiyorum ama sizinle buna olursa
Hey, catch!
charge'ını kullansam da kullanmasam da bence bir şey değişmeyecek. O yüzden yapmam. Bunu alacağız. Wolf Rider ee, aslında şöyle bir şey yapabiliriz.
Get in there and fight, dragon! I hunt alone. I can't do that.
Böyle.
Ready to ride. I smell taste my steel. Suffer my wrath! I hunt alone.
Bundan sonra zaten e, ne kadar yere minyon koyarsa koysun altmışta hansımız var. Genç Strike bu alanda atamadığı için bu. Bu da e, çok çok yaratmayacak. Tam da patlatmak. Ve şu kısmı kaplayamadım. Hmm, şuradaki kısmı tam kaplayamadım. O yüzden sıkıntı. Buffer.
To my side.
Nasıl? Kaplama.
Hmm.
Yenebiliyor muyum? Altı şansımızı deneyelim belki. N P'ydi belki. Bir tane olacak ama.
First kill.
Tamam. Diğer ele bitti. Diğer el bitti.
We have many secrets.
Ice block olabilir.
You win this.
Ice block değilmiş. Bitti. Ice bekliyoruz ve şimdi videomuzu aslında bir oyun daha atabilirim çünkü dört dakika olmuş. Tamam, bir oyun daha atalım. Bu arada arkadaşlar bu benim ilk green screen kullanışım. O yüzden e, patlamalar olabiliyor. E, veya işte bozukluklar falan olabiliyor. Olabildiğince düzgün yapmaya çalıştım. Ama bir de e, şu tişörtün diğer tarafa geçiyor. İçinden geçiyor.
Rexxar versus Thrall.
Kırmızı olduğu için. Direkt giydim böyle.
For Doomhammer. Let the hunt begin. I smell blood. Greetings, traveler. Greetings, friend. Charge
Taçlar şey yapıyor, orada patlama yapıyor. O aggro deck kullanıyor. Çünkü daha iyi.
It's getting hot in here. First kill. First kill.
Job's done.
Diğer albümün olmalarını açtığımda bunu sevgileyebilir. Veya bununla çevirip bir oyundan bununla da kapayabiliriz. Bakalım. Var mı? Bol.
I hunt alone. Ready to ride. Taste my steel!
Diğer ikisini de kullanacağım için güzel olacak. Evet. Zaten diğer elde adamı harcadık resmen. Mage. Mage güçlü, güçlü ama erkenden e, öldürünce, erkenden oyunu bitirince çok çok e, bitiyor yani, yeniyoruz. Çok çok iyi. Bu şeyleri erken kullanıyorum arkadaşlar.
It's getting hot in here!
What is that?
I hunt alone.
Kötü oldu.
I feel icky.
İlk kez Golden'ı görüyorum. üç, beş, altı, on dört kilo.
Ready to ride. Toasty! Taste my steel! I hunt alone. I wonder.
Arkadaşlar bunu yapmamın sebebi buradaki sistemi nedense şey yapıyor. Kaçırması oluyor. Kaplaması.
There is little time.
Acilen karta ihtiyacımız var yoksa. Altı. Bir damage. Bir damage of three. One damage of three.
I hunt alone.
Eğer öldürmezse diğer el yendik. Dört. İki tane crackle atar, ikisi de altı vurur falan bir şeyler yapabilirsin. Yani bir şeylerle alabilirsin. Oo! Abi bir canla kaldı. Bir canla gitti ya. Kazandığımız yıldızı da verdik. Sad violin. Şöyle şuraya bir ses verelim. Yapacak bir şey yok. Adamın aklına gelmiş. Yani. Neyse arkadaşlar, e, bu videodan da bugünlük bu kadardı. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Videomla alakalı tek isteğim bu videoyu çoğaltmayın ve yani çoğaltmayın derken e, kendi videonuz olarak göstermeyi. Zaten gösteremezsiniz, facecam var. Yani çok basit. Ee, tekrardan görüşmek üzere. Esen kalın, iyi oyunlar.